Yüreğil Köyü'nün muhtarı Sayın Hüseyin abim. Sayın muhtarım yanımda. Abi ne güzel bir etkinlik bu ya. Bugün sanki daha çok kalabalık.
Evet, öyle olması gerekiyor. Çünkü bugünün çocukları, yarının gençleri geleceğimizin teminatı. Onlar için.
Bu güzelliği görsünler istiyorsunuz değil mi?
Aynen, aynen, aynen.
Ben bunu bir araştırmasını yapmıştım bir zaman. 120 yıla kadar geriye gitmişti yani. 120 yıl. Gerisini vardır muhakkak. Güzel bir adet. Şu an muadilleri farklı alanlarda, farklı yerlerde yapılıyor ama bu öz çörek derme. Tabii kendi köyümüz olunca biraz da sahipleniyoruz.
Kim fazla toplayacak bugün? Harmandalı oynamıştın, zeybek oynamıştın değil mi?
Yeah.
Yine oynarsın.
Öyle.
Tamam, tamam. Şeker mi topluyorsun sen de?
Şeker.
Koş, koş, koş. Aslanım benim. Koş, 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 koş. Koş. <laughs> Parkur arasını koşmanız lazım. Yoksa çikolatalar gidiyor, şekerler kalıyor.
Çocuklar şey diyor, Allah seninkini çok çok kabul etsin diyor.
Oo, Alpay gel.
Oğlum saçını başını her yerine sürdün, geç.